Duygu körlüğü yani aleksitimiden kaynaklanıyor olabilir. Duygu körlüğü duyguları anlayamama, ifade edememe, empati kurarak karşıdaki kişinin duygularının farkına varamama olarak kendini göstermektedir. Özellikle aleksitimi erkeklerde daha çok görülmektedir ve kişi duygularını daha çok bedenselleştirerek ortaya koyabilmektedir. Yani bir tartışma esnasında ben buradan rahatsız oldum ya da öfkeleniyorum yerine başım ağrıdı, midem ağrıdı, artık yeter diyebilmektedir. Halbuki orada olması gereken nedir? Rahatsızlık duygusunu anlayabilmek ve bunu ifade ederek daha kaliteli bir ilişki kurabilmektir. Kişi genelde bedenselleştirilmiş psikosomatik rahatsızlıklar yaşar ve bunlar genelde kronikleşmiştir. Çünkü uzun bir süre duyguları ifade etme yöntemi olarak kelimeler değil, beden kendini ortaya koymak zorunda kalmıştır. Stresle baş edilemediği dönemde, yetersiz hissedip de kaygılanıldığı dönemde omuz ağrıları artmıştır. İş yerinden mutlu olmadığı dönemde bel ağrıları artmıştır. Ya da aşırı istemediği bir şeye fazla maruz kalınca ve oradan da uzaklaşamayınca mide ağrıları olarak kendini ortaya koyabilmektedir ki buna beraberinde bir sürü psikosomatik rahatsızlık eşlik edebilmektedir. Öfkelenme, depresyona da yatkınlık görülmektedir bu kişilerde. Çünkü olması gereken işlev noktasında zorlanıldığı zaman farklı noktalarda sistemde bir problem oluştuğu için kendini depresyon olarak, kaygı bozukluğu olarak ya da öfke patlamaları olarak ortaya koyabilmektedir. Birçok zamanda kişiler kayıtsız kalmaktadır. Kadın ağlar, kadın çok üzülür, çocuk çok üzülür, kendini yerlere atar. Kişi sadece donuk bir şekilde o kişiye bakar ve ne tepki vereceğini bilemez. Bir donma tepkisi. Ne oluyor? Tanımlayamadığı bir duygu söz konusu olduğu için de ki bilmediği bir şey oluyor. Bilmediğimiz bir şey için de ne yapacağımızı bilmememiz de çok normaldir. Doğrudur demiyorum. Çünkü bir ilişki söz konusuysa, bir ebeveynlik sorumluluğu söz konusuysa bunun sorumluluğu için gereken adım atılmalıdır. Diğer yandan bunun bilincinde olunmadığı zaman da ister istemez normali buymuş gibi de kendimizi ya da başkaları bizi etiketleyebilmektedir. Yani o biraz duygusuzdur, o biraz soğuktur, o biraz cevap vermez, o biraz duygularını kendi içinde yaşar gibi yanlış etiketlemelerle kişinin aslında rahatsızlığının farkındalığına ulaşılması da zorlaşmaktadır. Peki bu rahatsızlık nasıl teşhis edilebilir? Toronto Aleksitimi ölçeği ile tespit edilebilmektedir. Aynı zamanda psikoterapi sürecinde kişinin öyküsü bazı testlerle teşhisi netleştirilebilmekte ve beraberinde birçok yöntem bu rahatsızlığın aşılması için uygulanılmaktadır. Yani duyguları anlama, duyguları tanımlama, duygu ödevleri, kendi iç dünyasındaki bunun farkındalığına ulaşma için birçok terapi yöntemi kullanılmaktadır. Ama tek başına aşabileceğimiz bir durum değildir. Öncelikli olarak bunu kabul etmeye ihtiyacımız var. Yani kişinin profesyonel bir destek alması gerekmektedir. Bazı zamanlarda ilaç tedavisine de ihtiyaç duyulmaktadır. Eğer ki sorun beyinden kaynaklı bir işlev bozukluğuysa zaten direkt nörolog eşliğinde farklı süreçlerde devreye girerek bu rahatsızlık için gerekli adımlar atılabilmektedir. Ama eğer ki siz bunun farkında olmadan eşinizin sizi sevmediğini, size değer vermediği için soğuk davrandığını düşünürseniz Ve olay gerçekten de bununla alakalı değilse bu kişide çok fazla özgüveni düşürmeye, depresyona yatkın olmaya, kendini değersiz hissetmeye götürebilmektedir ki birçok kadın maalesef bu sorunu yaşamaktadır. Ülkemizde kültürden kaynaklı olarak da erkeklerde duyguları ifade edememe, tanımlayamama, erkekler ağlamaz misali, kendi duygularını bastırmaya gitmek zorunda kalabilmektedir. Bu da tabii ki ister istemez kişinin duygularından uzaklaşmasına neden olabilmektedir. E, duyguları ifade etmek, iletişim kurmak, bir ilişkiyi başlatıp devam ettirmek, bunların hepsi de bir noktada beceridir. Yani bir yemek yapmak gibi, bir temizlik yapmak gibi. Ben bunu ne kadar az yaparsam o kadar o beceride gelişmem gecikiyor ve azalıyor. Ne kadar sık yaparsam o kadar geliştirebiliyorum. Aleksitiminin en kötü taraflarından birisi de ben bu duyguları tanımlayıp kendimi o noktada geliştiremediğim için sosyal ilişkilerden de kaçıyorum. Çünkü benden bir duygusal alışveriş beklenen bir ilişki sosyal ilişkiler. Bunu veremeyeceğimi bilince ister istemez kendimi geri çekiyorum. Geri çektikçe de bu becerim daha da kötüye gidiyor. Gelişemiyor. Bu fırsatta böyle bir döngü içerisinde kaçmış oluyor. Bazen deneyebiliyor ilişkiye girmeyi bir, çünkü sevilmek, sevmek, güven duymak, kadın ve erkek en temel duygusal ihtiyaçlarımız. Bunları karşılamak için sosyal etkileşime giriliyor. Fakat yetersizlikten kaynaklı olumsuzluklar yaşanılınca, çünkü duygusal derinliğe ulaşılamıyor. Karşının beklentisi olan duygusal alışveriş yaşanılamıyor. Bir noktada çıkmaza giriyor ve yollar ayrılıyorsa ya da sürekli toksik bir ilişkiye dönüşüyorsa kişi de bu sefer de özgüven eksikliğine götürüyor. Çünkü yetersizlik, başarısızlık duygusunu da beraberinde getiriyor İlişkide sürekli olumsuzluklar yaşamak ya da bir ilişkiyi başlatıp bitirmek zorunda kalmak ve neden bittiğini anlamlandıramamak. Zaten bu süreçte en önemli nokta farkına varabilmek. Aleksitimi ciddi bir psikoterapi süreci gerektiren, gerekirse yerine göre ilaca ihtiyaç duyulan, beynin nörolojik olarak incelenmesine ihtiyaç duyulan bir süreçtir. Bunun farkına varılması çok önemlidir. Aynı zamanda aleksitimi yaşayan kişilerde bazen öfke patlamaları oluyor, bazen bir anlamsızlık, bir keyifsizlik de olabiliyor. Çünkü duygular farkına varıldığı ve doğru yaşanıldığı ölçüde insanı bir doyuma ulaştırıyor. Farkına varılmayan ama bana ait bir parçanın hep yok sayılması, görülememesi bir yerde benim için ciddi bir eksikliğe götürüyor. Bu eksiklik de kendisini işte öfke olarak, keyifsizlik olarak, geleceğe dair ve anımıza dair bir ümitsizlik olarak, anlamsızlık olarak ortaya çıkabiliyor. Ee, özellikle eşi aleksitimi olan kişiler için de e, tedaviyi kabul etmiyorsa da ilk tavsiyem bu rahatsızlığın ne gibi durumlar ortaya çıkardığını bilincinde olmanız, kişisel algılamamanız, sakin kalabilmeniz. Mümkün olduğunca da duygusal olarak istediğiniz o desteği bulamadığınızı anladığınız noktada artık beklemenin çok da böyle iyi gelmediğini fark ettiyseniz o desteği kendinize vermeye çalışmanız. Tabii ki bu süreçte yolunuzu da ayırabilirsiniz. Yani evlilikte ben duygusal olarak üzüntümü, mutluluğumu paylaşamayacaksam bir anlamı yok diyebilirsiniz ki bu da en doğal hakkınız ve doğru bir bakış açısıdır.
Diğer yandan hayır, ben eşimi seviyorum ve onu böyle kabul edebilirim. Bu süreçte destek alırsa ne mutlu, almazsa da elimden geleni yapmaya çalışırım derseniz de öncelikli olarak sizi sevmediği, değer vermediğinden ziyade bunun aslında kendisinin bile aşmakta zorlandığı, kendisinin bile belki de farkında olamayacağı bir rahatsızlıktan kaynaklandığını ve onu bu sürece getiren bazı durumlar olduğunu kabullenmekle başlamak lazım. Çünkü bu süreçte gerçekten maalesef kişi bilerek bunu seçmiyor. Mecbur bırakılıyor. Ya çok acı çekiyor duygularını ifade ettiği zaman da reddediliyor, aşağılanıyor, dışlanıyor. O yüzden bu yolu seçiyor. Ya da aşırı derecede bastırılan bir evlat olduğu zaman, ebeveynleri tarafından aşırı kontrol edilen ve eleştirilen biri olduğu zaman duygularının yaşanılmasının acı verdiğini düşünerek onları bastırmaya gidiyor. Halbuki sağlıklı olan nedir? Hüznü de mutluluğu da birlikte karşılayabilmek ve uygun bir şekilde ifade edebilmektir. Ama özellikle çocuklukta bu yeterli bilişsel olgunluğa ulaşamadığımız için farkındalığımızı oluşturamadığımız noktada önce coşkun bir şekilde bir çocuksu tarafımızda duygularımızı yaşıyoruz. O bize acı verince de en uca gidiyoruz. Duygularımızı yok saymayı seçiyoruz. Ve bu o kadar uzun süre yapılınca da maalesef bizde fazla yerleştiği zaman aleksitimi gibi, kaçıngan bağlanma stili gibi, kaygılı bağlanma stili gibi çok farklı noktalarda kendini ortaya koyabilmektedir. Kendiniz bu süreçte eşiniz için kitap okumayı seviyorsa bununla ilgili kitaplar alabilirsiniz. Duygu kartları var, onları alabilirsiniz. Onlarla tartışırken özellikle güvende olacağını, eleştirilmeyeceğini teminatını vererek çözüm istiyorum, ben aslında çözüm odaklı yaklaşmak istiyorum diye onun üstünden değil de çözüme neler yapabiliriz gibi üstündeki o baskıyı azaltarak bazı sonuçlara varmanız kolaylaşabilir. Ama yine de günün sonunda gerçekten zor bir durum olduğunu da kabul etmek gerekir. Özellikle duygusal olarak beklentisi olan bir kadın, ki evlilikte olması gereken bir durumdur, için zor bir süreç. Onu da kabul etmek gerekiyor. Aleksitimi genetik yatkınlıktan da etkilenebiliyor. Belki ebeveynlerde de bu olabilir. Çünkü yatkınlık olarak da bulunmuştur. Aleksitimi ile en çok karıştırılan durumlardan bir tanesi de kaçıngan bağlanma stilidir. Kaçıngan bağlanma stiliyle ilgili de video yükleyeceğim. İkisi birbirinden bazı noktalarda ayrılmaktadır. Fakat ortak bazı noktaları da bulunmaktadır. Ama günün sonunda en fazla bizi endişelendiren aleksitimidir. Yani duygu körlüğüdür. Aleksitimi çok daha kritik bir süreç barındırmaktadır. Özellikle eş sorumluluğu söz konusu olduğunda ve ebeveyn olup çocuklarla bağ kurmamız gereken nokta söz konusu olduğunda gerçekten bizim için artık bir şeylerin değişmesi gerektiğini de kabul etmeye ihtiyacımız var. Ee, unutmayalım, bazı şeyler fark edildiği an harekete geçmelidir. Gestalt terapi ekolünde de söylendiği gibi harekete geçmeyen farkındalık pişmanlıktır.
Pişman olmamak için fark ettiysek adım atmaya çalışmak çok önemlidir. Ya da adım atılmıyorsa ve bu süreç bir türlü aşılamıyorsa da karşı taraf bunu yapmıyorsa, siz bunu fark ettiniz ama aleksitimi olduğunu düşündüğünüz kişi karşı taraftaki kişi ise ve değişmiyorsa da yollar ayrılabilir ya da burada bir kabule gidip kişisel algılamak yerine o kişinin böyle olduğunu, onun kendi dünyasındaki aşamadığı bir süreçten kaynaklı olduğunu kabule geçerek de biraz daha hafiflemeniz, kendinize odaklanarak kendiniz için bir şeyler yapmayı seçerek süreci daha güzel aşabilirsiniz. Kendinize yatırım yapmayı, kendi duygu dünyanızı ve paylaşabileceğiniz, sevdiğiniz arkadaşlarınız, akrabalarınız varsa onlarla bu duygusal noktada tolere edebilmeyi de talep edebilirsiniz.